Lafa
Ramazan ayındaki tedbirlerimizle vaka sayılarını birkaç binli rakamlara düşürebilirsek, Mayıs'la birlikte başlayacağı anlaşılan turizm sezonu ve bunun içeride yol açacağı ticari hareketliliği yakalayabiliriz.
Ramazan'ı evlerimizde geçirelim ki turizm sezonu geldiğinde çok turist gelsin Türkiye'ye ve çok para kazanabilelim. Lafa bakın.
bir Haziran'da bitmesi planlanan Türkiye'ye uçuş yasağını yirmi bir Haziran'a kadar uzatma kararı almış.
Listede dördüncü seviyede bulunan, yani seyahat etmeyin uyarısı yapılan Türkiye, üçüncü seviyeye düşürüldü.
Turizm için Ramazan'ı satıyor musunuz yani?
Antalya'da sokaklar hiç olmadığı kadar boş.
yirmi dokuz Mayıs'ta Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Şampiyonlar Ligi'nin final maçı oynanacaktı ama koronavirüs salgını kapsamındaki tedbirler nedeniyle İstanbul'dan Portekiz'in Porto şehrine alındı o final maçı.
Ceza amelin cinsindendir. Maksadınızın aksi gerçekleşecek ve turizm kötü gidecek.
Turizm sektöründe son durumu değerlendiren Güray Ceylan, Haziran ayından ümidi kestik dedi.
Turizm için Ramazan'ı satarsanız Allah'ın tokadını yersiniz.
Son aylarda Antalya'nın tarihi mahallelerinde sadece boş kafeler ve bıkkın sokak satıcılarını görmüş hep.
A B D bu kriterdeki ülkelere gidecekler için planlarınızı gözden geçirin uyarısında bulunuyor.
Deniz salyası Marmara'yı istila etti. Deniz ve içindeki canlılar tehlikede.
Sokaklar hiç olmadığı kadar boş. Ne restoran ve kafeler ne de dükkanlar eskisi gibi.
Allah'ın tokadını yiyeceksiniz.